Evet, İzmir Torbalı'da sizlerle birlikteyiz. Bahçıvan Grup Halısaha Turnuvası 1. hafta maçı. Turnuvanın ilk maçı, açılış maçında Mardin City, Siverekliler Derneği iki güçlü takımın karşılaşmasında sizlerle birlikteyiz. Kısa bir gecikme dolayısıyla maç hemen başını aktaramadık. Bir 10 saniye geç başlattık. Özür diliyoruz. Köşe vuruşunu Mardin City ekibi kullanılacak. Ceza alanında ama Muhammed başarılı. Şimdi bir pas. Volkan. Özür diliyorum Murat. Şimdi pası orta alanda Kudbettin. Pas kanalı tekrardan Murat. Kudbettin baskı var Ahmet'ten. Ahmet'in baskısı. Şutu isabet yok. Mücadelenin ilk şutu Kaptan Ahmet'ten geldi ama isabeti bulamadı. Savaş. Orta alana. Güzel paslaşmalar ama devamında Barış araya girdi. Kalecisi Muhammed'e aktardı. Apo. Barış. Nezir. Muhammed. Muhammed. Muhammed yerden bir pas. İyi noktaya Ahmet. Ahmet'in pası biraz geç kaldı Bünyamin. Volkan araya girdi ama şimdi çıkarken bir pas hatası geldi. Alper. Tekrar Alper kendi kontrolünde. Apo. Barış. Barış yüksek bir top. Savunma geçit vermedi Bünyamin'e. Şimdi bir kontratak şansı Mardin City adına. Orada top sıkıştı. Nezir kazandırdı takımı. Barış top kaybı. Savaş. Kaptan Savaş aldı. Murat'ı düşündü. Şimdi Murat önünde kaldı. Murat vurdu. Kaleci Muhammed. Önemli bir şanstı ama kaleci Muhammed izin vermedi bu pozisyonda. Yüksek bir top. Kaleci Muhammed'in kontrolünde ama oyun alanında kalmadı. Köşe vuruşu Volkan.
Bak yayda iki kişi var bak, başka yok.
Ceza alanına doğru Alper karşıladı. Ahmet'in pası. Ahmet güzel düşündü ama Alper'e geçmedi. Şimdi Apo girdi araya. Ahmet önünde kalan top. Ahmet riske girmedi. En geriye Muhammed'e zor bir top. Muhammed oyun alanında tutmayı başardı ama kale boş bu arada. Orada bir hata pahalıya patlayabilir. Şimdi orta alana Nezir, Apo indirdi Muhammed. Yüksek bir top. Alper. Alper sıyrıldı rakibinden. Alper. Kudbettin var karşısında. Bakalım karar. Evet. Out. Mücadelede 0-0 eşitlik devam ediyor. Volkan. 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 Güzel hareketler Volkan. Güzel düşünce, araya giren Barış oldu Muhammed. Uzaklaştırdı Alper. Dokundu. O noktada İbo var. Volkan. Pası Murat. Top kaybı geldi. Bünyamin. Bünyamin sıyrıldı. Alper Ahmet'i düşündü. Biraz hızlı bir top. Faul kararı. Avantaj kaybolunca faul kararı. Siverekler Derneği adına serbest vuruş kullanılacak. Topun başında Alper var. Alper. Alper şutu üstten dışarıya gitti. Kudbettin iki hamlede topu uzaklaştırdı ama Alper'in önüne kaldı. Alper yükseltti. Tekrar Kudbettin karşıladı. Şimdi Bünyamin bıraktı Alper'in pası. Ahmet bir fake. Ahmet şutu sarıda. Ahmet harika hareketler ama şut yandan dışarıya gitti. Çok önemli bir şans Siverekler Derneği adına. Kaptan Ahmet de gole çok yaklaştılar ama Ahmet son vuruşu isabeti bulamadı. Nezir karşıladı. Pası Alper'e iyi. Alper iki kişi arasından çıkabilecek mi? İbo son temas ondan. Köşe vuruşu Siverekler Derneği kullanacak.
Ceza alanında bir karambol, seken top Barış'ın önünde kaldı. Ceza alanında harika bir gol. Ahmet. Bir Robin Van Persie edasıyla uçtu. Harika bir gol. Kaptan. Turnuvanın ilk golü. Siverekler Derneği'nde Ahmet'ten geldi kaptan Ahmet. Takımını 1-0 öne geçirdi bu golle. Savaş, Tarık'ın koşuluna Barış. Topa yakın. Köşe vuruşu. Ceza alanına doğru en arkaya açıldı bu top. Bir şut Nezir'den döndü devamında. Apo uzaklaştırdı. İbo ve Kudbettin. Topa yakın olan isimler Tarık. Savaş. Savaş ceza alanına çevirdi ama karşılayan Barış oldu. Bünyamin. Bünyamin'in pası Ahmet'e. Ahmet. Ahmet tekrar Bünyamin. Ahmet. Güzel paslaşmalar Ahmet. Pası Alper'e geçmedi. Pası isabeti bulsa çok önemli bir şans daha Siverekler Derneği adına. Volkan oynadı Savaş. Savaş sıyrıldı Apo'dan. Savaş ceza alanına Muhammed. Bünyamin. Geriye Barış. Alper, Apo. Muhammed yüksek bir top. Ahmet top ağlarda. Nefis pas, savunmada büyük hata. Ahmet'in dokunuşu başarılı. Durum 2-0 oldu.
Bekle Alper, çok yüklenme, dinlen biraz.
Mücadeleli durum 2-0 oldu. Turnuvanın ilk golleri Siverekler Derneği kaptanı Ahmet'ten geldi.
Nezir. Yükseltti tersi Apo. Baskı var Volkan'dan. Apo sıyrıldı rakiplerinden pası İbo. Uzaklaştırdı, atak devam edecek. Bünyamin pas kısa kaldı. Murat. Murat top kaybı geldi. Bünyamin. Bünyamin. Bünyamin bir fake. Baktı etrafına. Alper'i gördü. Alper ceza alan dışına iyi pas. Ahmet'in şutu. Direğin dibinden dışarıya geldi. Direğin dibinden dışarıya gitti. Ahmet çok hızlı başladı maça. İyi başladı. 2 golü var. Son markasına bir pas. Muhammed ceza alanı dışına çıktı ve müdahalesi düdük çaldı, indirekt serbest vuruş Mardin City adına. Abi senin isim neydi? Abi isim neydi? Tarık değil mi? Tamam, doğru. Serbest vuruş kullanılacak. Volkan sarı kartı görüyor. Çünkü düdük çalmadan, hazırlıklar tamamlanmadan serbest vuruşu kullandığı için evet, çift vuruş. Volkan direkt kaleye vurmak istedi. Barajdan döndü. Devamında İbo'nun şutu üstten dışarıya. Yüksek bir top. Kaleci Musa'ya kadar geldi Musa. Tarık. Tarık savunma arkasına doğru. Muhammed'in kontrolünde dışarıya. Apo. Muhammed. Muhammed pas hatası ama devamında Kudbettin iyi değerlendiremedi. Ahmet harika bir vuruş. Aynı güzellikte Musa. Güzel bir refleks örneği gördük. Kaleci Musa'dan şimdi topu rahatlıkla aldı. Farkın 3'e çıkmasına izin vermedi. Volkan alamadı topu önüne Bünyamin. Bünyamin bir fake. Bünyamin yerden Ahmet. Ahmet dokunmadı. Kaleci Musa'yı yanıltmak istedi bu pozisyonda ama Musa dikkatli. Bir kez daha başarılı bu pozisyonda.
Şimdi ceza alanına doğru Murat'tan önce savunmanın bir teması var. Köşe vuruşunu Mardin City ekibi kullanacak. Murat. Murat ceza alanına doğru Apo vurdu kafayı. Kudbettin atak devam ediyor. Kudbettin'in şutu Nezir'den döndü. Murat. Murat uzaklardan bir şut. İsabet yok. Muhammed. Uzun bir top savunma arkasında Alper. Kafa vuruşu ama kaleci Musa. Tarık. Savaş. Tekrar Tarık aldı. Savaş. Savaş. İyi aldı önüne ama şutu Muhammed. Hata yapmadı. İyi pas. Savunmada çok büyük hata geldi. Alper. Alper karşı karşıya. Affetmedi. Muhammed'in mücadeledeki ikinci asist oldu. Alper savunmanın büyük hatasında karşı karşıya kaldı ve durumu 3-0 yaptı. Muhammed en geriden oyunu şu dakikaya kadar iyi okuyor. İki de asisti var. Ahmet. Ahmet köşede topla buluştu. Bastı topa. Kaldırdı ama Bünyamin biraz uzağına kaldı. Bünyamin yetişti. Bünyamin oyun alanında tuttu. Ceza alanına çevrilen top. İbo. Köşe vuruşunu kullanacak Siverekliler Derneği. Bünyamin. Bünyamin yerden bir ortayı düşündü ama savunma vurdurmadı. Bünyamin tekrar önünü buldu. Bünyamin ceza alanına doğru bir köşe vuruşu daha alacak. Ceza alanı dışına açılan top Alper. Alper karşısında Tarık var. Alper geçemedi. Alper tekrar Tarık karşısında. Alper şimdi pası. Barış. Barış. Son anda araya giren isim Volkan. Volkan bir kontratak olabilir. Alper geçit vermedi ilk anda. Atak devam ediyor Mardin City'de. Volkan güzel düşünce ama anlaşamadılar. Anlaşamadılar Murat'la. Out.
Apo bir hata geldi ama Barış neyse ki pozisyonda topa yakın. İzin vermedi. Bünyamin'in pası. Savaş'ın müdahalesi var. Alper, Alper. Çok dar açıdan kaleye gönderdi. Musa izin vermeyen isim Volkan. Nezir topa yakın olan isim. Muhammed yerden iyi noktaya pas. Bünyamin. Bünyamin oynadı Ahmet'le. Etkili geldi yine Siverekliler Derneği. Ahmet İbo ile mücadelesi. İbo. İki hamle ard arda İbo'dan. İkisi de başarılı. Çok kritik hamleler. Bir kez daha İbo müdahale yaptı ama devamında top kaybı. Alper geçemedi. Kudbettin geçit vermedi, out. Volkan'ın pası hata geldi. Şimdi Onur, özür diliyorum, Apo, Alper vurdu. Tarık'tan dönen top. Savunma uzaklaştırdı. Nezir kafayı vurdu. Bünyamin. Bünyamin. Bünyamin Kudbettin'le mücadelesi, faul kararı. Köşe vuruşu kullanılacak. Bünyamin var topun başında. Yerden Ahmet. Ahmet. Alper. Volkan'la mücadele. Alper'in yaptığı harekete faul düdüğü çaldı. Volkan hemen kullandı. Orta alana Savaş. Savaş. Savaş top kaybı. Nezir. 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 Karar veremedi ama Ahmet'in önünde kaldı top neyse ki. Bünyamin. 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 Şut, savunmanın bir müdahalesi. Bir köşe vuruşu da Siverekler Derneği'nde. Kaptan Ahmet var bu kez topun başında. Ahmet sert bir orta. Alper'in kafa vuruşu. Üstten dışarıya gitti. Tarık pas hatalı. Alper. Musa oyun alanını tutmayı başardı. Köşe vuruşuna izin vermedi. Murat Savaş. Savaş. Pası Volkan'a doğru. Barış. Yakın olan isim Barış ve Volkan'ın mücadelesi.
Bana çarptı ya. Geç. Yo yo, bana çarptı. Arkadaş attı topu, bana çarptı.
Oyunda.
Evet. Bizlere çarpan top. Siverekliler Derneği en son dokunduğu için onlarda kaldı top. Şimdi Barış. Barış yükseltti ceza alanında. İbo karşıladı. İbo'nun da uzaklaşır topu en geride Apo. Apo soğukkanlı bir şekilde kalecisi Muhammed'e verdi. Şu ana kadar ilk yarının başarılı isimlerinden Muhammed. Ahmet top kaybı geldi. Kudbettin. Ahmet'in itirazları var ama hakemimiz oralı bile olmadı. Topa bir müdahale dedi. Murat ceza alanına doğru. Güzel çevirdi ama Muhammed için rahat bir top oldu. Bünyamin. Pası Apo. Apo bindirdi. Apo sert bir şut. İsabet yok.
Hadi.
Volkan. Volkan. Muhammed. Uzun bir top Alper'e doğru. Alper oyun alanını tuttu, çevirdi ama kimse yok o noktada. İbo. Savaş'ın pası. Tekrar Tarık'tan aldı pasını. Savaş. Kaptan Ahmet. İki golün yardımına bir de savunma yardımı Ahmet'ten. Savaş. Bünyamin söktü aldı topu. Bünyamin. Bünyamin sıyrıldı Savaş'tan. Kudbettin de var karşısında, pasını aktardı Alper. Alper tekrar Bünyamin düşündü ama biraz hızlı kaldı top. Musa topun sahibi oldu. Volkan. Bünyamin. İbo var karşısında. İbo. Mardin City savunmada mücadeleci bir isim. İbo'nun pası Volkan. Volkan, Volkan yatarak müdahale. Kritik bir müdahale Nezir'den. Kudbettin. Alper eline çarpan top, serbest vuruşu kullanacak Mardin City. Alper, Barış, Bünyamin, Bünyamin harika pas Ahmet. Biraz daha iyi kontrol edebilse hat-trick'e çok yakın Ahmet. Veya tek dokunuşla kaleye vurabilirdi ama o kontrol etmek istedi. İyi bir kontrol gelmedi kaptandan. Barış kullandı. Murat uzaklaştırdı. Nezir. Muhammed.
Muhammed ceza alanına doğru. Kaleci Musa, ona yapılan hareket faul.
Devam devam, hakem bir şey dememiş, devam. Durma.
Savaş. Savaş sıyrıldı Apo'dan. Savaş ceza alanında. Kaleci Muhammed. Musa. Uzun bir top ama Apo var. Apo yükseltti Alper'e doğru. Savunmadan büyük hata. Alper önüne kaldı son anda Kudbettin. Çok kritik müdahale son anda Kudbettin rakibine izin vermedi. Volkan. Volkan 2 Siverek Derneği oyuncusu. Onu karşıladı. İzin vermedi savunma. Şimdi Ahmet. Ahmet pası İbo pas arası yaptı. Kontra atak şansı. İlk yarıda son anlara yaklaşırken en azından bir gol. İkinci yarıya daha umutlu girmesini sağlayabilir Mardin City'nin. Ahmet. Ahmet'in pası Bünyamin. Bünyamin terse. Apo. Apo. Apo şut. Out. Savaş. Savaş. Savaş çekti şutunu. Barış. Bir kontratak şansı olabilir. Alper. Alper iki kişi arasında. Çıkamadı. Volkan. Savaş. Savaş aradan Murat'ı düşündü ama isabet yok. Bünyamin. Bünyamin pası Alper'e doğru. Alper. Top hala kendisinde Alper. Alper güzel hareketler. Alper son anda Kudbettin. Atak devam ediyor. Barış. Oynadığı noktada Savaş var. Tarık. Tarık. Faul kararı. Bünyamin müdahalesi. Faul düdüğü çalındı. Hakemimiz tarafından.
Kudbettin. Apo bıraktı. Barış. Yerden Ahmet. Tekrar Barış. Ahmet. Ahmet girdi ceza alanına. Şimdi pas açısı arıyor Ahmet. Baktı kaleye. Geriye vurmadı. Barış'la oynadı. Barış dar açıdan şut. Kaleci Musa nefis çeldi. Atak devam ediyor Musa. Bir kez daha dokunuş. Köşe vuruşu. Dördüncü gol için yükleniyor Siverek Derneği. Kontra atakta Apo müdahale yaptı. Köşe vuruşu Murat kullandı. Volkan iyi kontrol. Volkan açısını biraz kaybetti. Volkan karşısında Apo bıraktı Savaş'a doğru ama araya giren savunma ve ilk yarıda son düdük çaldı. 3-0 Siverekliler Derneği'nin üstünlüğü var ilk yarıda. İkinci yarıda birlikte olacağız.
Kontrol edelim bakalım. Açarlı yapsın. Tamam.